Bedenin senin en gelişmiş teknolojik cihazın. Ruhsal potansiyelin o kadar yüksek ki bedenin de bununla uyumlu bir şekilde gelişmiş durumda. Düşüncelerinle fiziksel gerçekliğini bedenin sayesinde yaratabilirsin. Bedenini iyi beslenerek, iyi düşünerek, iyi ilişkiler kurarak, meditasyon yaparak, hareket ederek, dinlenerek aktive edebilirsin. Hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak sağlıklı bir bedene sahipsen, hayal gücünle, kendine inanarak imkansız denilen şeyleri fiziksel gerçekliğine dönüştürebilirsin. Her şey mümkün. Kendi hayatının tanrısı sensin. Bunu gerçekten biliyor ve inanıyor olsaydın, bir düşün, bedenine nasıl davranırdın? Kendini önemser miydin? Bedenini sever miydin? Gerçekten ilişkilerine dikkat eder miydin? Çevrene dikkat eder miydin? Düşüncelerine dikkat eder miydin? Bunu hak ediyorsun. Senin için bu paylaşımın altına hisler yazdım. Bu hisleri evet yazarak onaylayabilirsin ve bu hisler sana ThetaHealing yöntemiyle yüklenebilir. Bunun dışında da kendi düşüncelerini kontrol etmek için yine ThetaHealing yöntemini kullanabilirsin. Ve bilinçaltında en derinliklere inerek her neyse seni engelleyen ve sınırlayan inançlar, bunları değiştirebilirsin.